Bunun için bütün anneler, bütün babalar, bütün muallimler kaç paralık iş yaptıklarına değil, Allah'a gösterebilecekleri niyetlerine bakmalıdırlar. Büyük niyetli, büyük gayeli insanlar on sene sonra, yirmi sene sonra bir iş becerip becermediklerine asla bakmasınlar. O yola çıkarken, evlenirken, cami yaparken, okul kurarken, vakıf kurarken, bir yetimle ilgilenmeyi karar verirken ki niyetlerini, gayelerini hala koruyup koruyamadıklarına baksınlar. Çünkü Peygamber aleyhisselam Efendimiz meşhur hadisinde ne buyuruyor? Allah sizin tipinize, boyunuza, postunuza, kılık kıyafetinize değil, yüreklerinizde taşıdığınız sevdaya bakar. Evlenirken ümmeti Muhammed'e nesil yetiştirmek için yola çıkan, nikah kıyan kadın ve erkek elli sene sonra mihrapları dolduran evlat yetiştirip yetiştirmediklerine değil, elli sene sonra aynı sevdayı yüreklerinde taşıyıp taşımadıklarına bakmalıdırlar. İlk yola çıkarken, ilk defa kalem ve defteri eline aldığında Allah'ı, dinini, peygamberini öğrenmek için yola çıktın. on sene geçti, hala sen Bakara suresini öğrenemedin diye endişelenme. O merak, o heyecan hala içinde mi senin? Saçın sakalın ağardığı halde hala sen Enes İbni Malik olmak sevdası taşıyor musun? Ona bak sen. Hala sen o Ayşe olmak isteyen, hala o Hatice olmak isteyen, hala sen Hafsa olmak isteyen genç kız mısın? Sen ona bak. elli yaşına geldin, evlenemedin, çocuğun olmadı, kocanı memnun edemedin. Bunlardan geç, geç bunları. Onlar salon meraklılarının olsun. Senin Allah'a sunacağın hasretin duruyor mu? O merak, o heyecan hala meleklere sunabileceğin dosya gibi önünde duruyor mu senin? Allah bunları merak eder.